Merhabalar sevgili aşk dostları, kanalıma hoş geldiniz. Bu ismi size taktım, sevgili aşk dostları diyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Bugün şu anda tam 120 aboneye ulaştık. Hepinize <clears throat> ilginiz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de 120 abone çok bir abone değil ama yeni açıldığı için kanalım çok mutlu oluyorum. Her dakika abone sayım arttıkça. O yüzden her bakımım için şöyle bir totemim var. Eğer kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip yorum yaparsanız bakımımın içindeki bütün güzelliklerin sizlere nasip olmasını diliyorum. <clears throat> Bu arada bütün yorumlarınızı okuyorum. Bugün harika yorumlar geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepsine de cevap verdim diye düşünüyorum. Şimdi bugün biraz değişik bir bakım yapacağız. Hep aşk meşk, hep aşk meşk bunlara baktık. Hayat tabii ki de bunlardan ibaret değil. Biraz bir iş yaşantısına bakalım istiyorum ben. Bakalım önümüzdeki günlerde iş yaşantınızda neler olacak? Ofis ortamınız nasıl? Sizi ne gibi fırsatlar bekliyor ya da kimlere dikkat etmelisiniz? Dilerseniz bunlara bir bakalım. Hadi bakalım. <clears throat> Sanırım tam üstüne bastım. Bayağı bir olaylar olaylar çıktı burada. Neler oluyor acaba? Neler oluyor hayatta? <clears throat> Bu nasıl bir bakım demeyin bu arada. Hangi usule göre tarot açıyorsun diye. Önce kelt haçı açıyorum. Sonrası pırıl usulü. Bu pırıl usulü bir tarot. Dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Anlaştık mı? <laughs> Evlenip mi işten ayrılacaksınız? Ne yapacaksınız? <laughs> Artık kartlar o kadar alıştı ki herhalde bu kız bize gene işte sevdiğim dönecek mi yok onunla evlenecek miyim diye bakım yapıyor diye <laughs> hep evlilik kartları açılıyor. <laughs> Ay. Evet sevgili arkadaşlar, çorbamı böyle karıştırdım ve şu anda huzurlarınızdayım. Şimdi iş yaşantınızda neler olacak, neler bitecek bunlara bir bakalım. <clears throat> Şöyle söyleyebilirim. İş yerinizde, iş ortamınızda kayırılan bir kişi olduğunu görüyorum burada. Yani az emek verip çok kayırılan. Yani burada bu kişinin bir kendini satma yeteneği olabilir. Kendini olduğundan daha fazla iş yapıyor gibi gösterme yeteneği olabilir. Yani geri planda aslında siz daha çok çalışıyorsunuz ama siz çok sessiz, sakin, aman iş sadece yürüsün diye çalışan bir insanken burada bu kayırılan kişi hani biraz daha böyle şey bir yapıda, nasıl söyleyeyim? Az iş yapıp çok şey yapıyormuş gibi gösteren, sürekli elinde sanki bir dosya kağıdıyla o koridor senin, bu oda benim dolaşan bir yapıyı görüyorum. Hani ortalıkta kendini gösteriyor ki çok çalışıldığı, çok çalıştığı düşünülsün diye. Böyle kayrılan birisinin bir enerjisini görüyorum. Yani bu nedir aslında bu kişinin yaptığı? Sahtekarlıktır. Kendisi sizin kadar çok çalışmıyor ama öyleymiş gibi gösteriyor. Şimdi burada bir çoğunuzda ben kadın amir gördüm. Şöyle aslında kadın amirin üstünde de bir erkek amir var. Fakat ya bu kişi görev için, işi için farklı bir uzaktaki mesafeye gitmiş ya da bir rahatsızlığından dolayı artık işe odaklanamıyor bu kişi. Böyle söyleyebilirim. Dolayısıyla bu erkek amirin ben burada bir yolda olduğunu ya da bir rahatsızlık nedeniyle devreden çıktığını görüyorum. İşle alakalı bazı sorunlardan dolayı da işten uzaklaşmış olabilir. Dolayısıyla burada meydanın biraz kadın bir amire, kadın bir yöneticiye kaldığını görüyorum. Şimdi bu kişiyle bayağı bir sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz, kadın yöneticiyle. Bu kişi <clears throat> sizin çevrenizden birisini kayıran kişi olabilir. Tamam mı?
Benim sizden ricam bu kadın yöneticiyle hiçbir şekilde kötü olmamanız. Tamam mı? Burada çünkü hani kayrılan kişinin bir şekilde gücünü kaybedeceğini kesinlikle görüyorum. Yaptığı hatalardan dolayı, yanlış davranışlardan dolayı. Çünkü gösterişle bir iş yürümez. O işin niteliği önemlidir kesinlikle. Niteliksiz iş yaptığı bu kayrılan kişinin bir şekilde ortaya çıkacak ve kendisinin devreden ben burada çıkacağını kesinlikle görüyorum. Dolayısıyla bu kadın yönetici şu anda o kişiyi tutuyor gibi gözükebilir. Ama zamanla onun çok da iyi iş yapmadığını görecek ve arka planda hallolan her şeyin aslında sizin elinizden çıkmış olduğunu anlayacak. Sizden çok rica ediyorum, hani belki bu kadın yöneticiye doğru şu anda sırtınız dönük olabilir. Ama kesinlikle hiçbir şekilde bu kişiyle aranızı bozmanızı asla ve asla istemiyorum. Lütfen sevmeye çalışın bu kişiyi, olur mu? Lütfen sevmeye çalışın. Çünkü aranız çok düzelecek olarak gözüküyor burada. Ve size ileride maddi anlamda da çok fazla getirisi olacak bu kişinin. Lütfen bu kadın yöneticinizle aranızı çok çok iyi tutmanız gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi iş yerinize genel yapı olarak baktığımızda çok da hani nasıl diyeyim, dışarıdan çok sağlam bir kurum, sağlam bir kuruluş olarak gözükse dahi, hani düzene oturmuş bir yer gibi, kurumsal bir yer gibi gözükse dahi aslında hep böyle nasıl diyeyim, kaygan zemin üzerinde olan bir yer. Hani bugün birisi yönetici olur, bir hafta sonra o işten çıkartılır, başkası yönetici olur. Bu kadar kurumsal bir yerde hani torpil olmaz dersiniz, gelir torpilli birisi işe alınır, hak eden kişi alınmaz falan filan. Şimdi <clears throat> iş yerinizin yapısında bu var, evet, ama siz bundan etkilenmeyeceksiniz. Sizden tek ricam şu ana kadar <clears throat> nasıl çalışıyorsanız aynen o şekilde çalışmaya devam etmeniz. Anlaştık mı? Çünkü sessiz, böyle sakin bir şekilde çalışmaya devam ettiğinizde ve özellikle bu kadın yöneticiyle aranızı iyi tuttuğunuzda burada kesinlikle size çok büyük bir yükselme görüyorum arkadaşlar. Lütfen sükunetinizi koruyun, olur mu? Bu aralar bir haksızlık yapılıyor olsa bile ilahi adalete teslim edin ve lütfen işinizi yapmaya devam edin. Tamam mı? Etliye sütlüye karışmayın. 3K kuralını uygulayın. İş yerinde her zaman bu 3K kuralı çok iyi işler. Burada da sizin yapmanız gereken şeyin <clears throat> 3K olduğunu söylüyor. Konuşma, karışma, kaytarma. Neymiş? Konuşma, karışma, kaytarma. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren İşe gittiğinizde bu üç kuralı uygulayın. Bakın başınız belaya giriyor mu? Bakın insanlar size karşı oluyor mu? Hiç konuşmayın, karışmayın, kaytarmayın. Sadece işinizi yapın. Burada çıkan Azize kartıyla da zaten size bu şekilde davranmanız gerektiği söylüyor. Bir de Azize tabii bazı sırları da içinde barındırır. O yüzden hiç kimseyle iş yerinizden hiçbir şey, özel olarak hiçbir şey paylaşmamanız gerektiğini de burada söyleyebilirim. Şimdi şu anki sizin duygularınıza baktığımda sanki siz böyle biraz gözden düşmüş gibi hissediyorsunuz kendinizi o ortamda. Bu arada kayrılan bir kişi var dedim ya, sanki onun varlığıyla o şu anda çok tutuluyor da siz gözden düşmüşsünüz gibi hissediyor olabilirsiniz. Kesinlikle öyle bir durum yok. O kişi belki hani bugün şu anda zirvede gördüğünüz o kişi, inanın belki yakın zamanda bu iş yeriyle mahkemelik bile olabilir. Hatta belki olmuştur, siz duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Bu kişinin devreden çıkmasıyla sizin psikolojinizdeki dengesizlik bu iş yeriyle alakalı ya da gözden düştüğünüzü düşünüyorsanız bu özgüvensizlik kesinlikle bitmiş ve sonuçlanmış olacak olarak görüyorum. Yani bu kişi ne yaparsanız yapın sinirli bir yapısı var aslında. Hani şu anda üsttekiler onu çok tuttuğu için çok tatlı, nazik biri gibi görünüyor ama aslında o kadar asabi bir, o kadar böyle şirret bir yapısı var ki bu kişinin. Anında böyle iş yerinde mahkemeye verebilecek bir yapıda birisi, yani öyle söyleyebilirim. Dolayısıyla bu kişinin devreden çıkmasıyla sizin hem üstlerinizle aranız çok güzel düzelecek ve hem de <clears throat> özgüveninizin kesinlikle yerine geleceğini görüyorum. Evet, burada dediğim gibi bir erkek yönetici zaman zaman geliyor, zaman zaman gidiyor ama esas yönetimin kadın bir yönetici de olduğunu görüyorum. Bu kişiyle aranızı kesinlikle iyi tutun, olur mu? Çünkü bu tepedeki erkek yönetici hala aktif olarak işi bırakmış değil. Hani ona da bir şeyler rapor ediliyor. Hani o da ofis içinde olan şeylerden haberdar olacak. İnanın siz uslu durduğunuz sürece, hiç etliye sütlüye karışmayıp işinize odaklandığınız sürece bu erkek yöneticiye de hiç kötü bir laf söz gideceğini düşünmüyorum. Hatta ekipteki en uysal, en çalışkan, insanlarla en iyi geçinen kişi şu kişidir deyip sizden de bahsedilebilir bu erkek yöneticiye. Öyle söyleyebilirim. Buraya çok emek vermişsiniz gerçekten. Büyük bir tutkuyla, büyük bir adanmışlıkla buraya emek verdiğinizi görüyorum. Lütfen buraya olan emeklerinizi ofis içindeki herhangi bir durumdan dolayı bitirmeyin. Burada sabır geliştirmeniz gerekli. Sabırla oturun, keyifli keyifli, efendi efendi çalışın. Şimdi dedim ya, benim kartlarım tabii hep aşka bakmaya alışkın olduğu için acaba gene aşk açılımı mı yapıyor Pırıl? Biz gene son kart olarak evlilik kartı açalım dedik diye düşünüyor olabilir <laughs> sevgili kartlarım.
Açtım son kart, evlilik kartı geldi. Hadi yanına bir de fikir versin diye bir tane daha açayım. Evlilik kartı geldi. Şimdi ben burada şunu görüyorum. Burada bu olaylar olacak olacak. Siz hep şunu geçireceksiniz içinizden. Ya benim bir kurtarıcım olsa da şu iş yerinden bir kurtulsam, bir gitsem. Ya bıktım bu iş yerinden. Her sabah kalkıp gidiyorum. Birisi beni şu düzenden kurtarsa da gitsem diyor olabilirsiniz. Bu olaylar yaşanacak. Sizin burada sabretmeniz gerekli. Tam olaylar düz bir şekilde raya oturacak. Burada sizin bir evlilik gündeminiz olabilir. Tamam mı? Hani evlilik nedeniyle bu işi bırakmak durumunuz olabilir. Belki eşiniz şehir dışındadır, belki şehir dışında çalışıyordur, size de orada bir iş bulmuştur falan filan. Ya da belki çalışmanızı istemiyordur. Hiçbir şekilde bunun geçerli olmasını istemiyorum sizler için. Herkes çalışmalı çünkü. Dolayısıyla bir evlilik sebebiyle bu işi bırakabilirsiniz diyebilirim. Ya da ikinci opsiyon şu olabilir. Hani evlilik de bir kontrattır. Belki bu iş yerinde siz sabrede sabrede o kadar iyi bir yere, o kadar sevilen bir konuma geleceksiniz ki <clears throat> ortaklık belki size teklif edilecek ya da o kadar yükseleceksiniz ki sanki o iş yerinin sahibiymişçesine bir otoriteniz olacak. Öyle bir kontrata da imza atacaksınız diyebilirim. Evet sevgili izleyicilerim, ofis ortamında neler oluyor, iş ortamında neler oluyor bakımım bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olursanız, eğer beni ilk defa izliyorsanız, inanın ki gerçekten çok sevinirim. Bugün çünkü iş yerindeyken böyle eve koşmayı bekleyemedim bu açılımı yapmak için. Çünkü çok güzel yorumlar geldi ve bir sürü yeni abone oldu. Bu benim için inanılmaz büyük bir motivasyon. Siz abone oldukça, siz kanalımı beğendikçe ben daha size ne isterseniz o bakımları yaparım. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.